Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde Canon'un en yeni aynasız tam kare sensörlü makinesi EOS R6'ya bakacağız. R6 aslında büyük kardeşi R5 ile birlikte duyuruldu ama R5'in hem etkileyici özellikleri hem de kusurları o kadar çok konuşuldu ki R6 biraz gündemin dışında kaldı aslında. Bu R5 ve R6 için aslında Canon'un ikinci nesil aynasız full frame makineleri diyebiliriz. İlk neslini R ve RP olarak sayarsak ki onlar hakkında bilgi almak istiyorsanız da iki makineye ait ayrı ayrı inceleme videolarım var. O makineleri oldukça detaylı bir şekilde değerlendirdim. Merak ediyorsanız onlara da göz atabilirsiniz. Ama şimdi bakalım R6 bizlere neler sunuyor. Teknik özelliklerini zaten şu anda ekranda görüyorsunuz ama hızlıca gövde özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Ekran ön tarafı dönebilen Canon makinelerden sıklıkla gördüğümüz, alıştığımız dokunmatik ekran. Yani hem fotoğraf hem video çekimlerinizde ister farklı açılardan yukarıdan aşağıdan çekin, ister çevirip kendinizi çekiyor olun, rahatlıkla bunu yapmanıza izin veriyor. Makine yeni bir pil kullanıyor. Eski LPE6N pillerine çok benziyor. Zaten onlarla da uyumlu ama bu yeni pil vizör kullanarak çekildiğinde 380 kare fotoğrafa kadar izin veriyor SIPA verilerine göre. Yani eski pillerden birazcık daha gelişmiş bir pil bu. Vizör demişken makinenin vizörü 3.68 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip elektronik vizör. Kullanım açısından ben oldukça memnun kaldım. Hem akışkanlığı hem parlaklığı, renkleri vizör kullananlar için oldukça güzel gelecektir. Makinenin kart girişinden bahsedersek Canon burada nihayet doğru bir hamle yapmış. Nihayet diyorum çünkü nedense şu zamana kadarki full frame aynasız makinelerinde çift kart girişi yoktu. Ama bu makinede var. Hem de ikisi de SD kart. Bu güzel bir haber çünkü R5 makinesine baktığımızda onda da çift kart girişi var. Ama onlardan bir tanesi SD, diğeri CF Express. Ki CF Express kartları almak için çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını hafıza kartına yatırmanız gerekiyor. Bu makinede öyle bir şey yok. İkisi de SD kart. Makinenin giriş çıkışlarından bahsedecek olursak yan tarafında modern bir makineden bekleyeceğimiz her şey var aslında. USB-C bağlantısı, mikrofon girişi, kulaklık çıkışı, HDMI çıkışı ve aynı zamanda kabloluk bir kumanda kullanıyorsanız onu bağlamanız için gereken port. Tabii ki Wi-Fi bağlantısı falan da var da onları göstermeyeceğim. Çünkü bu makinede de her makinede olduğu gibi aynı şekilde bağlanıyor. Bence hala bu teknoloji, bütün markalar için söylüyorum, yeterince pratik değil. Ama kullanım açısından sorunsuz bir deneyim diyebiliriz. Makinenin üst tarafında sağda klasik bildiğimiz bir mod tekeri var. Bence bu kullanım açısından güzel. Ben açıkçası diğer bu ekrana bağlı ayar değiştirerek modları değiştirmeyi pek sevmiyorum. Normal bir mod tekeri olması benim hoşuma gitti. Makinenin açma kapama düğmesi de sol tarafta bir teker olarak karşımıza çıkıyor. Makinenin kendi sahip olduğu dahili bir flaşı yok ama normal bildiğimiz bir hot shoe girişi var. Yani istediğiniz flashları bağlayabiliyorsunuz. 250D'de yaptıkları gibi çakallık yapıp böyle sadece Canon flashlarla uyumlu değil, 3. parti flash ve tetikleyicilerinizi de R6 ile kullanabiliyorsunuz. Makineyi kullanırken sahip olduğumuz 3 tane teker var. Bir tanesi önde, deklanşörün arkasında, bir tane arkada, bir tane de arka yüzeyde. Bunlara ek olarak bir adet joystick var. Ve daha da güzeli ne yok?
EOS R'de gördüğümüz o aptal touch bar yok. Bence kullanım açısından olabilecek en ideal noktada bu makine. Yani hem pozlama ile ilgili bütün değişkenlerinizi kendi özel tekerleriyle değiştirebiliyorsunuz. Hem isterseniz otofokus noktasını ekrandan seçmek yerine, ki aslında daha kolay ama joystick kullanmaya alıştıysanız bunu yapmanız mümkün oluyor. Dolayısıyla bunları toplayınca kullanım esnasında gerçekten çok hızlı, çok pratik, hani alışkanlığınız ne olursa olsun insana kolaylık sağlayan bir sistem olmuş. Gelelim makinenin içine. 20 megapiksellik bir sensöre sahip ki söylentilere göre bu sensör 1DX Mark 3'teki sensörle aynıymış. Ki bu sensör Canon serilerinde ilk defa R5 ile birlikte sabitlemeye sahip. Yani artık sadece lenslerimizdeki IS sistemini değil, sensörden de bir sabitlemeye sahibiz. Açıkçası bu sensörden sabitleme işi bence hep biraz fazla pazarlanan bir şeydi. Benim kendi tecrübeme, kendi fikrime göre incelediğim Sony'lerdeki sensörden sabitleme varlığıyla yokluğu belli olmayan bir şeydi. Fuji'lerdeki sabit tutmaya çalıştığınızda çok güzel işliyordu ama hareket ettirdiğinizde faydadan çok zarar sağlıyordu bence. Olympus'unki güzeldi. Yani her açıdan güzeldi Olympus'unki. Ama o da Olympus işte ya. Linç yiyeceğim şimdi yine Olympus fanatiklerinden. Peki Canon'da durum nedir? Canon'un kendi verilerine göre 8 stop'a kadar sabitleme sunuyor. Ama tabii ki bu sayıları çok ciddiye almamak lazım. Gerçek kullanımda genelde o sayılara ulaşmak mümkün değil. Ama gerçek kullanımda hem videoda hem fotoğrafta nasıl oluyor? Şimdi onun örneklerine bakalım. Şu an 105 mm'de 1/50 f7.1 ISO 5000 elde çekim. Elde çekim olduğunu kanıtlamak için hatta şu an tek elle tutuyorum. Oynatıyorum. IS'yi kapatacağım. Hala 105 mm. İki elle tutuyorum. Tek elle tutuyorum. IS'yi tekrar açıyorum. Şimdi geniş açıyı alıyorum. Ve kameraya doğru yürüyeceğim. Geri geri yürüyorum. Şimdi IS'yi kapatıyorum. Şimdi yürüyeceğim. Geri geri gidiyorum. IS kapalı. IS açık.
Sabitleme sistemini değerlendirecek olursam, yani hem sensör hem lens içindeki sabitleme sisteminin birlikte çalışmasıyla bence hem makineyi sabitmiş gibi göstermek istediğimizde hem kasıtlı olarak hareket ettirdiğimizde işimizi bozmayan güzel bir sonuç elde edebiliyoruz. Canon çoğu şeyde olduğu gibi yine çok geç kaldı bir teknolojiyi sunmakta ama sunduğu zaman sorunsuz ve kullanılabilir bir şekilde karşımıza çıktı. Otomatik netleme performansından bahsedecek olursak, bu noktada Canon zaten çok iyiydi. Yıllardır Dual Pixel teknolojisiyle ta DSLR makinelerde canlı ön izleme modunda bile çok iyiydi. Aynasız makinelerle artık bu iyice gelişmiş. Bu Dual Pixel'ın son versiyonu ile birlikte hani artık sadece yüz değil, sadece bir obje değil, göz ve hatta hayvanların gözleri bile takip edilebilir olmuş. Ben açıkçası gözünü takip edebileceğim enteresan bir hayvan bulmadım ama bununla ilgili çok güzel bir video bulmuştum. Onun linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Galiba Tony Northrop yapmıştı. Böyle böcek gözünden tutun da kuş gözüne kadar her şeyi çok hızlı bir şekilde takip edebiliyor bu makine. Ve otomatik netleme ile ilgili bahsedilmesi gereken başka bir konuda sensörün tamamından artık netleme yapılabiliyor. Yani işte yanlardan %31, işte üstten alttan %69'u kullanılamıyor gibi bir şey yok. Sensörün %100'ü gördüğünüz görüntünün tamamında netlik takibi sağlanabiliyor. Ki gerçekten bu artık ulaşmamız gereken bir şeydi. Memnun oldum. Gelelim seri çekim performansına. Mekanik shutter kullanıyorsanız saniyede 12, elektronik shutter kullanıyorsanız saniyede 20 kareye kadar bu sefer tamamen sessiz bir şekilde fotoğraf çekebiliyoruz. Şimdi onun nasıl gözüktüğüne bakalım. Shutter demişken EOS R'de çok beğendiğim ama ne halt etmeye RP'ye koymadıkları bir özellik vardı. Makineyi kapattığımızda perde sensörün önünü kapatıyordu ki lens değiştirme işlemleri sırasında falan sensör toz yapışmasın. Bu makinede neyse ki o özellik de geri gelmiş.
Makine şu anda açık. Sensörü görüyorsunuz. Kapatırsam makineyi Sensör de kapandı. Perde sensörü kapattı.
Şimdi sensör 20 megapiksel demiştik. Evet, çok fazla detay almak için, çok büyük çözünürlükte baskılar almak için falan veya fotoğrafları crop yapmak için çok ideal değil. Ama ideal olduğu bir nokta ISO performansı. Hem fotoğrafta hem videoda ISO performansı gerçekten çok iyi. Şimdi zaten örneklerini görüyorsunuz. Bu makinede bir de yeni bir kumlanma azaltma tekniği eklenmiş. Açıkçası önceki makinelerde var mıydı hatırlamıyorum. Ben bunda gördüm ilk. Yaptığı şey, eğer sabit bir çekim yapıyorsanız ve yüksek ISO kullanmanız gerekiyorsa makine birden fazla fotoğraf çekip onları birleştirip eşleştirerek kumlanmayı azaltıyor. Kendi standart kumlanma azaltma modlarına göre bence daha başarılıydı. Sonuç videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama pratikte eğer sabit bir şey çekiyorsanız ve nedense yüksek ISO kullanmanız gerekiyorsa bunu yaparken işinize yarayabilir. Tabii çektiğiniz şeyin de sabit olması lazım. Bu arada makine 3 farklı formatta fotoğraf çekebiliyor. Normalde RAW ve JPEG formatlarını görmeye alışmışızdır ama bu makinede HEIF mi HIF mi artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bu yeni format da var. 10 bit yüksek renk aralığına sahip fotoğrafları JPEG gibi kullanıma hazır bir şekilde bize sunabiliyor. Şimdi gelelim video özelliklerine. Aslında video ISO'suyla başlayalım. Onu da aradan çıkarmak istiyorum. YouTube'da video ISO'su örnekleri çok güzel bir şekilde gözükmüyor. YouTube'un bitrate'i buna yetmediği için genelde kumlu videolar YouTube'da ya karelenmiş bir şekilde ya biraz yumuşamış bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla videonun tam olarak nasıl göründüğünü muhtemelen anlayamayacaksınız. Ama o ISO'larda çekilmiş bir videonun YouTube'da nasıl gözükeceğini anlamak açısından güzel bir referans olacaktır bu. Bakalım. Görüntüler direkt makine çıktısı, herhangi bir müdahale uygulanmadı. Peki makinenin asıl video özelliklerine gelecek olursak. Öncelikle şunu belirtmem lazım. Bana gelen demo ürünü erken bir ürün olduğu için, yani son kullanıcıya hazırlanan makine olmadığı için videolarında şöyle bir sıkıntı vardı. Log çektiğim videolar, ki makine log çekebiliyor, maalesef Premiere'de sorunlulardı. Dolayısıyla log çektiğim örnekler, ki videonun çoğunluğunu log çekmiştim, çöpe gitti. Bu olay normal makinelerde yok çünkü kullanıcıların, makineyi satın alanların yaptığı incelemelerde zaten böyle bir şey yoktu. Bana gelen erken örnek olduğu için böyle bir durum vardı. O yüzden makinenin log performansını, log'dan nasıl renk düzenlemesine izin verdiğini maalesef YouTube'da başka yerlere bakarak görmeniz gerekecek.
Ama log olmayan performansını görmek isterseniz benim bir önceki videomda tişörtlerin rengini nasıl değiştirilebileceği ile ilgili bir örnek video hazırlamıştım. Onu nasıl düzenlediğimi anlattım. Ve o videoda siz R6 ile çekmiştim. R6'nın 10 bit standart renk profilindeki videolarının renk düzenlemesi açısından nasıl bir esnekliğe sahip olduğunu, bunda neler yapabileceğinizi görmeniz açısından bakmanızı öneririm. Neyse, video özelliklerinden bahsedelim. Cropsuz, her çözünürlükte ve her kare sayısında otomatik netlemeyi düzgün bir şekilde dual pixel ile yapabilen, 4K'da 60 FPS'ye, Full HD'de 120 FPS'ye kadar 10 bit 422 renk uzayında H265 video çekebiliyor. Sonunda. Yani açıkçası bir fotoğraf makinesinden bekleyebileceğiniz maksimum renk performansı, video performansı diyebiliriz bu makinenin sunduğu özelliklere. Yani bu videoları isterseniz direkt kullanıma hazır bir şekilde çekebilirsiniz. İsterseniz log veya daha flat bir renk profilini kendiniz ayarlayıp istediğiniz gibi gayet güzel bir şekilde renk düzenlemesi yapabilirsiniz. Ama video konusunda beni sinirlendiren tek bir şey oldu ki bu sorun benim kendi makinem 90D'de de var. Nedir o? Slow motion modunu açtığınızda gayet güzel slow motion'unuzu çektiniz ama kapattığınızda video modu en son bıraktığınız video değil, Full HD 60 FPS'ye veya 50 FPS'ye geri dönüyor. Bıraktığım yere dönsene ulan. Hadi ben alıştım, biliyorum bu durumu ama yeni alan birisi kesinlikle slow motion'u açıp kapattıktan sonra yanlış video çekecek. Eminim buna. Bu arada ben makineyi yanında gelen nispeten ekonomik kit lensiyle birlikte inceledim. 24-105 f4 7.1, yani 24 mm f4 oluyor en açık, 105 mm'de f7.1.
Nispeten ekonomik dedim. Bundan ne demek istiyorum? Yani dar açılarda diyaframımız biraz kısık oluyor. Optik olarak beni memnun etti açıkçası. Yani çok ucuz bir lens gibi kötü değil ama lenste beni çıldırtan bir durum vardı. Nedir bu durum? RF lenslerde lenslerin üzerinde bir teker daha var. Zoom ve netleme halkasına ek olarak bir teker daha oluyor. Ama bu lens ekonomik bir lens olacağı için o tekeri koymamışlar. Ama o özelliklerden mahrum bırakmamak için de netleme halkasıyla o özellik tekerini birleştirmişler. Lensin önündeki bir mandaldan bunu kendiniz seçiyorsunuz. Halka netlik değiştirsin veya halka ayar değiştirsin diye. Ama ayar değiştirsin de bırakırsanız maalesef çok kolay bir şekilde ayarlarınızı yanlışlıkla değiştiriyorsunuz. Veya diyelim ki siz ayarınızı değiştirmek istiyorsunuz onu kullanarak. Bu sefer o bir tırtıklı geçişi olmadığı için netlik halkası gibi akışkan bir şekilde döndüğü için bir türlü istediğiniz noktada duramıyorsunuz. Kullanım açısından rezalet bir şey. Yani felaket. Neyse ki Canon şöyle bir şey düşünmüş. O tekerin işlevini ayarladığınız menüde şöyle bir seçenek var. İsterseniz onun aktif olması için aynı zamanda bir düğmeye basmanız gerekiyor. Ona basmadan çevirdiğinizde işe yaramıyor. Bu sayede kazara ayar değiştirmeyi engellemişler. Ama bence yine de kullanım açısından verimsiz bir yöntem. Şimdi gelelim en vurucu konuya. Makinenin fiyatı. Eğer medeni, gelişmiş, ekonomisi güçlü bir ülkede olsaydık ben derdim ki makinenin özelliklerine bakınca, rakiplerine bakınca 2500 dolarlık fiyatıyla gerçekten ideal bir noktada almaya değer bir makine olmuş EOS R6. Gerek ergonomisi, gerek fotoğraftaki hızı, gerek video özellikleri bir kullanıcının bekleyebileceği her şeyi sunmuş. Süper. Ama maalesef biz öyle ideal bir durumda değiliz. Benim bu videoyu çektiğim 2020 yılının Eylül ayında makinenin fiyatı tam olarak sadece gövde fiyatı 26.000 TL. Benim incelediğim ekonomik lensle birlikte 28. Düzgün bir kit lens olarak 24-105 f4 L serisi RF lensle alırsanız da 33.000 liracık. Şimdi diyelim ki belki Canon pahalıdır. Diğer makinelerin fiyatlarına baktım. Şu anda Sony A7 S3 35.000 lira. A7 R4 31.000 lira. Nikon Z7 28.000 lira. Nikon Z6 hem eski hem düşük seviye bir makine 17.000 lira. Bunlar sadece gövde fiyatları. Ama bunun sorumlusu markaların kendisi değil. Satan dükkanlarda değil. Ben de değilim. Siz misiniz? Kim bunun sorumlusu bilmiyorum. Peki derseniz ki Kutay sence bu devirde makine alınır mı? Ben size tek bir soru sorabilirim. Maaşınızı makineyle mi alıyorsunuz? Dolarla mı alıyorsunuz ha? Sizin neyinize makine almak? Öyle bir hobiye sahip olmakmış, güzel bir makine almakmış, bir yerlere gidip fotoğraflar çekmekmiş, yaratıcılığımızı geliştirmek bizim neyimize?
Layık mıyız biz bunlara? Ne yapacaksın hobiyi? Otur evde televizyonu izle, futbol maçı izle, birbirine küfret. YouTube'dan böyle biz bir aile izleyip milyonları götürenler izle. Neyine ya senin makine? Bırak ya. Abi girme bu konulara, sen makine konuş.
Abi siyaset yapma ya, sen makine incele.
Gerizekalı. Bence bu devirde eğer işiniz için gerekli değilse, bu makineden para kazanmayacaksanız, biriktirdiyseniz bile makine almayın. Yani hobinizse bile gidin başka hobi bulun. Çünkü gerçekten fiyatlar çılgın bir durumda. Bence hayalini de kurmayın. Çünkü daha iyiye gideceğini pek zannetmiyorum. Yani başka yollar bulun kendinize. İşinizse de Allah kolaylık versin, ne diyeyim. Öyle. Şimdi düşünüyorum da iyi ki geçen sene 90 diye edinebilmişim. Yoksa yani. Şimdi acaba o kaç para oldu? Ona bakmadım bak. Öyle. Benden bu kadar valla. İnceleme şansını bana verdiği için Canon Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Gerçekten hani başta dediğim gibi çok konuşulmuyor R5 kadar ama gerçekten güzel bir makine R6. Eğer makinelerin satışları artarsa pek ihtimal vermiyorum ama R5'ten çok daha fazla satacak. Hatta muhtemelen çoğu makineden fazla satacak bir makine olmuş. Gerçekten çoğu kişiyi memnun edecek. Umarım makine hakkında size bilgi verebilmişimdir. Aklınıza takılan şeyler olduysa lütfen yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Gelmişken tabii ki videoyu beğenmeyi, eğer abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Derseniz ki biz sana destek olmak istiyoruz. Bunu da aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak yapabilirsiniz. Karşılığında da kendi katıldığınız seviyeye göre ben size ekstra şeyler sunuyorum. Onu da bir değerlendirmeyi düşünün lütfen. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.